Vay! Tek başına kutlama yapıyorsun demek.
<laughs>
Bekle biraz. Bir yudum umut.
Umudu kutluyoruz.
<laughs> Abi, hadi bu kutuya yemin et.
Hı? Kutuya nasıl yemin edebilirim ki? Bundan içebilirim sadece.
Doğru. Tamam. Abi, ben artık hiç olmadığım kadar umutluyum. Sonunda ellerin tekrar iyileştikten sonra motosikletini yine eskisi gibi hızlı sürebileceksin. Ameliyatların için hastaneye giderken akrobatik hareketlerini yapabileceksin ve o gün masadaki hastan kim olursa olsun atar damarları ve toplar damarları gözün kapalı kesip biçeceksin. Bunu biliyorum. <laughs> Düşünebiliyor musun?
Ciddi misin? Akşu, gerçekten harikasın. Benim yıllarca gece gündüz çalışıp geldiğim yeri iki kelimeyle özetlemiş oldun. Ne dedin? Atar damar, toplar damar mı? <laughs> Ama dürüst olacağım Akşu. Ben heyecandan resmen ölüyorum. Hastalarıma, ameliyathaneme geri döneceğim. İşimi ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun. Hastalarıma ve ailelerine umut olmak, onlara yardımcı olabilmek. Şu an o kadar mutlu ve heyecanlıyım ki nabzıma baksana, sanki deli gibi atıyor. Bak. Uf. Baksana nasıl atıyor bak. Oo. <laughs>
<laughs> Biliyorum.
Yarın Doktor Kunal Kira bize iyi bir haber verirse bir raki bağlayacağım.
Öyle mi?
Evet.
<laughs>
Doktor Kunal gerçekten çok iyi biri.
Evet, çok iyi bir insan. Bugün aslında ona ücretini de sordum ama bana tek söylediği endişe etmeme gerek olmadığıydı. Ne var biliyor musun? Bu seviyedeki doktorlar önce para konuşmadan ağızlarını bile açmazlar. Ama o sadece para her şey değil dedi.
Yüce Tanrı yolunu açık etsin.
İlginç olan ne biliyor musun? Bir insan düşün, uzmanlığını çoktan sonlandırmış ama Abhimanyu'ya yardım edecek bu...
Abhimanyu için değil. Akşu sayesinde. Onu ikna eden Akşu'ydu.
Evet. Senden tek bir şey istiyorum. Abhimanyu'nun vaktinde hastanede olacağından emin ol.
Endişe edecek bir şey yok. Akşu var. O sabah erkenden kalkıp hazırlığını yapar. Abi'yi de o hazırlar.
Kontroller ne kadar erken biterse ameliyatı o kadar erken planlayabiliriz.
Evet.
Abhimanyu pek belli etmiyor ama doğrusu ben hayli düşünceli ve endişeli olduğundan eminim.
Tek dileğim elinin iyileşmesi. Onun için şükür orucu tutacağım.
Ben de. Evet, doğru duydum Mancari. Ben de oruç tutacağım.
Yenge, sen inançlı bir insansın değil mi? Rica etsem dua eder misin? Abhimanyu'nun elinin bir an önce iyileşmesi için. Yenge, yarın Kardeşler Bayramı. Bu benim için en büyük hediye olur. Tamam, ben Raki için bileklik almaya gidiyorum. Yengemle. Sen bir şey istiyor musun?
Abi? Abi?
Bak şu... Ya Doktor Kira bana elimin asla düzelmeyeceğini söylerse?
Hayır abi, her şey yolunda gidecek.
Ya raporlar tersini söylerse, sinirlerimin %100 hasarlı olduğu sonucu çıkarsa?
Hayır abi.
Ya ameliyat için çok geçse Akşu, o zaman ne yaparız biz, söylesene.
Hayır, hayır, hayır. Olumsuz şeyler düşünme lütfen. Biz ümidimizi kaybetmeyelim. Bütün gün çok mutluydun abi.
Elimde değil Akşu, ben çok korkuyorum.
Ama bak dinle. Uzan.
Lütfen sakin ol. Sabah olunca göreceksin. Doktor bize iyi haberi verecek. Lütfen sakin ol.
Hastanelere bir daha asla geri dönmemeye yemin etmeme rağmen bir hasta için buradayım. Belki de hayatın bir planı bu.
Hadi git. Ve lütfen iyi haberle dön. Ben buradayım.
Günaydın doktor.
Günaydın Doktor Birla. Nasıl hissediyorsun?
Dinlenmiş.
Abhimanyu burada. Benim acil ameliyata girmem gerekiyor. Senin de toplantın var değil mi?
Evet. Doğrusu boş olsam bile sana yardımcı olamazdım. Endişe etmemem mümkün değil ve...
Sorun değil. Seni anlıyorum.
Birkaç şey sormama izin var mı? Elimdeki sinirlerin yüzde kaçı hasarlı doktor?
Yaklaşık %70.
%70 mi?
Elimin sonsuza kadar işlevini kaybetme olasılığı yüzde kaç?
Yaklaşık %95. Belki daha fazla.
Peki söyler misiniz elimin düzelme olasılığı yüzde kaç doktor? Demek istediğim, benim durumumla ilgili kendinize ne kadar güveniyorsunuz?
%99.
99 mu?
99 mu?
Evet. %99 seni iyileştirebilirim. Kalan %1 her iş bir risk içerdiği için.
Bakın, tüm detayları vermek istedim çünkü ameliyatın ne olduğunu iyi bilirsiniz. Siz bir plan yaparsınız ama bazen planlar istediğiniz gibi gitmez. Bu %1'lik risk faktörüdür. %99 ise benim maharetim ve deneyimim.
Harika. 99. %99 mükemmel, teşekkür ederim. Sağ olun. 99. Sizin 99 dediğiniz bizim için %100.
Bakın Doktor Birla, önümüzdeki birkaç gün boyunca stres ve gerginlik yok. Aşırı heyecan da yok. Olabildiğince sakin ve soğukkanlı kalmaya çalışın. Bakın, bu birkaç gün dinlenmeye çalışın. Ben de işimi yapayım.
Tamam.
4 gün sonra sizi ameliyat edeceğim. Bu kesin.
4 gün mü?
Abimin eli iyi olacak.
Çok şükür.
Ya.
Bu harika bir haber.
Evet.
Nine, bu benim için en güzel raki hediyesi.
Affedersiniz. Bayan Anişa.
Benim. Gel lütfen. Bu benim gelinliğim. Bir arkadaşımdan benim için özel tasarlamasını istemiştim. Sonra da buraya getirip teslim etmesini.
İyi ettin. Bu çok iyi oldu.
Evet. Kendimi şimdiden düğündeymiş gibi mutlu hissediyorum.
Abhimanyu ile ilgili bu harika haber de mutluluğumuza mutluluk kattı.
Neden durmadan arıyor? Umarım iyidir.
<laughs> %99.
%99 Akşu, 99.
Buna inanamıyorum abi.
Ve ameliyat 4 gün sonra. 90 küsür saat var.
Ben hesaplayamıyorum bile. Mutluluktan kafam çalışmıyor artık. Tek bildiğim %99.
99 dedi, inanabiliyor musun?
99. <laughs> Bir dakika.
Ne? Buna hazırlıklıydım.
Ben bundan adım gibi emindim. Olumlu haber alacağını biliyordum. Ama nasıl keseceğiz? Bu iyi mi?
Hadi pastayı kes, uğur getirsin. Sonra ameliyatlarında kullanırsın. Neye bakıyorsun? Bana hediye aldığın elbiseye mi?
Hayır, elbiseye değil, onu üstünde taşıyan karıma bakıyorum sadece. Söylesene Akşu, sen her zaman bu kadar güzel miydin? Yoksa düğünden sonra mı böyle güzelleştin?
Önce bana nereye gideceğimizi söyle. Mabede gittik, yetimhanedeki çocuklara hediyeler verdik. Sırada ne var?
Bu yolun sonundan sağa dön. Orada ufak bir işim olacak. Sonra ne yapacağımızı bilmiyorum ama bir şeyler düşünürüz artık.
Eminim benim için sürpriz hazırlamışsındır.
Hadi ama.
Olamaz mı? Bugün doğum günüm. Ve biliyorum ki benim tatlı, benim yakışıklı, benim düşünceli kocam hiçbir anı boşa harcamayacaktır. Ben yine benim için güzel bir şey planladığını hissediyorum. Ne arıyorsun?
İçime bir kurt düştü. Sanırım beni gözetleyen biri var. Bundan hoşlanmadım.
Bir şey buldun mu?
Hey.
Hey!
Dur.
Burası mı? Burada ne var?
Bir sürprizim olduğunu biliyorsun ama sürprizin ne olduğunu hala bilmiyorsun.
Demek öyle.
Benim tarzım budur.
Çok tembel bir tarz. Kunal Kira'ya raporları göndermedin.
Yanılıyorsun canım. Evden çıkmadan önce gönderdim.
Ama biz yine de eve dönmeliyiz çünkü dün olanlar yüzünden herkes endişeli.
Bu konuda yapabileceğimiz bir şey yok Akşu. İkimizin de elinden bir şey gelmez. Bunu onlar çözüm bulacak. Oraya kadar da ben doğum gününün bir dakikasını bile boşa harcamayacağım. Bir gün olsun kendimiz için yaşayalım. Hadi acele edelim. Sürprizin seni bekliyor.
Abhira.
Bu özel bir ağaç Akşu. Yani şu anda bir fidan sadece ama büyüyüp ağaç olacak. Biz ona iyi bakarsak, ona ilgi gösterirsek o da güçlü köklere sahip olur ve gelişir. Biliyor musun? Bitkiler ve ağaçlar böyledir. İlgi göstermediğin zaman küser. Akşu, bu bizim aşkımızın simgesi olacak. Biz ona birlikte bakacağız. Ona biz su vereceğiz. Biz budayacağız. Sen müzik bile yapabilirsin. Bu bilimsel bir gerçek. Müzik bitki ve ağaçların hızlı büyümesine yardım ediyor. Hediyemi nasıl buldun canım?
Çok, çok, çok beğendim. Teşekkür ederim. Ama bunu eve nasıl götüreceğiz?
Hayır, onu eve götürmeyeceğiz. Görmek için buraya geleceğiz. Bunu çok düşündüm. Sana ne hediye versem dedim. Önce yıldız mı versem diye düşündüm. Sonra bu ayda bir arsa olabilir mi dedim. Ama bu da işe yaramazdı. Biz oraya gidemez, onu buraya getiremezdik. Ben de bu yüzden bu ağacı seçtim işte. Sık sık buraya gelebilir, ona sevgiyle bakabiliriz diye. O büyüdükçe bizim aşkımız da onunla beraber büyüyecek. Yazın gölgesinde serinleyecek. Fırtınada, yağmurda altında korunacağız.
Salıncak kurmamıza izin verecek.
Nefes almamıza katkı sağlayacak.
Bize çiçekleri sunacak. İsteklerimize kavuşmak için uğur getirecek.
Sevgimizin simgesi olacak. Ona birlikte bakıp büyüteceğiz. Bizim birbirimize olduğu gibi o da her zaman bize ihtiyaç duyacak.
ये प्रेम कहानी है, सबको सुनानी है, ख्वाबों को हकीकत में लाना है।
जीवन की डोरी से ही बांधा है सभी को यही,
वक्त के संग चल के दिल को बहलाता है।
ये रिश्ता क्या कहलाता है, ओ ये रिश्ता क्या कहलाता है। छोड़े छूटे ना ये कभी साथ रिश्तों का अब कहीं,
मीठे ख्वाबों की रातें दिल रोज जगाता है। ये रिश्ता क्या कहलाता।
Ondan başka ne beklenir ki bu Anişa'nın suçu?
Hepsi senin ihmalkarlığın yüzünden Mahima. Eğer onunla ilgilenseydin, gerektiği gibi büyütseydin bunlar olmazdı. Şimdiye kadar evlenmiş olurlardı.
Yani tek suçlu ben miyim?
Sen annesin. Bu senin sorumluluğundu.
Abi lütfen böyle söyleme. Ablam sorumluluklarını yerine getirmiştir.
Ne kadar başarılı olduğu ortada. Gerçek ortada Mancari. Çocuklarımızın hiçbiri bir şeyde başarılı olamadı. Mesela Abhimanyu'ya bir bak. Bir de Part'a bak. Nil'i bile iyi bir evlat olarak yetiştirdin. Ama ne Part ne de Anisha, ikisi de bu hayatta bir şey olamadılar.
Ama her çocuk farklıdır abi. Hepsinin farklı karakteri, meziyetleri var. Vakti geldiğinde onlar da üstüne düşeni yapacaktır.
Bu belli oluyor.
Şu an Anisha için endişelenmeliyiz. Goenka ailesi onu kabul edecek mi bilmiyoruz.
Yenge, Kayrav kabul edecektir. Ama büyük anneleri etmez. Ve o ailede son sözü söyler.
Abla, lütfen endişe etme. Kayrav akıllı çocuktur. O her şeyi halledecektir. Kardeşi buraya geldi ve her şeyi halletti. Herkes de o ilgileniyor. Bunu sen de biliyorsun değil mi? Kızım buraya her şeyi göze alarak geldi.
Doktor Kunal'la görüşüp ameliyat tarihini belirledikten sonra her şey yoluna girmiş olur. Sonrasında sen de işine dönmüş olursun.
Ameliyathaneye girdikten sonra bir daha ne zaman çıkarım hiç bilmiyorum doğrusu. Elbette iyileştikten sonra yeniden ameliyat yapmaya başlayacağım, değil mi?
<laughs>
Sen ne düşünüyorsun?
Ameliyattan sonra yapacaklarımızın listesini yapalım.
Ben tüplü dalışı yapmak istiyorum. Bungee jumping ve helikopter gezisi.
Ah, bence çadır kampı da yapmalıyız.
Evet durma, not et bunları.
Abi, ben romantik şeylerden bahsediyorum.
Ne?
Senin dediğin şeylere bak.
Merak etme Akşu, yapmak istediğimiz her şeyi yapacağımız çok uzun bir hayat var önümüzde. Hiç endişen olmasın.
O zaman olabilir.
Bütün bunlar yeni şeyler denemek için. Not al hepsini. Biz sıkıcı çift olmayacağız.
Söz mü?
Söz. Bu benim sana sözümdür.
Söz.
Söz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.